Herkese günaydın şekerlerim. Allah'ıma şükürler olsun. Bugün birazcık daha iyiyim. Dün en son biliyorsunuz vlogu portakal suyu sıkıp kapatmıştım. Onları içtik, yattık ve gerçekten yani bugün biraz daha iyiyim kızlar. İşe gideceğim Allah kısmet ederse birazdan da. Hemen şöyle evde hiç yemek yoktu. Bir soğan kavurdum. Hemen azıcık iki diş de sarımsak. Hemen şu süper fresh şeyim var ya, kurtarıcım benim. Ispanağımı da koydum kızlar, salçayla beraber kavurdum ve şimdi pirincini attım. Azıcık su koyup pişecek bir tarafta. Şimdi azıcık da su koyayım. Ondan sonra yanında da bir mercimek çorbası yapacağım. Bitsin gitsin. Bir de makarna yaparım herhalde. Tamam. Evet. Bu da böyle olsun. Şimdi daha kahvaltımı hazırlamadım. Kendi kahvaltımı hazırlayacağım. Bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra da artık iş zamanı gelir herhalde. Azıcık daha su koyacağım. Çok <clears throat> pirinç olduğu için çekiyor biraz. Çok sulu da sevmem zaten ıspanağı. Heh. Bu yeter sanırım. Evet, bunu arkaya alayım. İşte bitti gitti kızlar. Ne olacak 5 dakikada yemek size. Alın, hep diyorum vallahi alın. Dursun buzluğunuzda. Böyle darda zorda kaldığınızda yapın. Heh, onu oraya koydum. Şuraya da makarna koyacağım. Makarna koyacağım. Ya sanırım evet, mercimek çorbasını erteledim şu an. Şu an an itibariyle erteledim. Şey yapacağım. Eşime tavuk sulu çorba var. Hazır çorba. Hazır çorba çok kullanmam görüyorsunuz. Milyonda bir, o da tek aldığım tavuk sulu şehriyeli çorbadır. Eşim onu çok seviyor. Yapsana Duygu diyeceksiniz ama vallahi kızlar işte. Bir tek onu alıyorum hazır. Ondan yapacağım. Eşim seviyor. Şu bir tane yanına spagetti yapayım. Üzerine de peynir dökerim. Servis ederken. Oh, peynirli güzel bir spagetti olur bu da. Salçalı peynirli. Öyle seviyoruz. Evet. Şimdi de kendi kahvaltımı hazırlayayım. Ancak zaten ya. Sürede anca yeter. Şimdi çorbaya girişmeyeyim. Hazır çorba yapayım. Hop. Tamam. Hoppa şöyle. Bu su kaynamıştı. Oraya gelince ne oluyor? Ha? Kız niye kaynamadın su? Orada fıkır fıkır kaynıyordun. Neyse kaynar. Hadi sen de burada dur. Birazcık onu tuz da ekleyeyim.
Ya şimdi niye acele ediyorum? Hem evde yemek yok. Çocuklarım gelecek. Ben işe gideceğim. Akşam Murat da yer. Dün kayınvalidem verdi sağ olsun. Bugün de yapayım yani, öğlenciyim sonuçta. Siz söyleyeyim. Bir de ben öğlende işe, yani yukarıdan yediğim de oluyor AVM'den. Hani canım isterse, ama genelde evden götürüyorum kızlar. O yüzden hazır olsun yemeğim. Hadi bakalım. Evet kızlar, makarnayı arkaya aldım. Çorbayı da hemen şuraya 5 su bardağıyla koydum. Şu Knorr'un şehriyeli tavuk çorbası. İşte bu yani. Ondan sonra hemencik bunu da karıştırayım. 5 dakikada oluyor zaten. Bu da işte hazır çorba olsun. Vallahi bu sefer böyle olsun. Dediğim gibi arada milyonda bir bunu yapıyorum. Hem eşim seviyor hem de valla pratik oluyor. Ne yapayım kızlar ya. Evde otursam bütün gün şunu yapsam kendimi ayıplarım ama çalışınca bazen yok yani, gerekiyor böyle şeyler. Kim ne derse desin. Sakın beni eleştirmeyin kız. Vallahi şimdiden eleştirilere cevabım bu da. Ya öyle şekerlerim. Hadi bakalım, kapatayım şimdi. Sonra açayım size. Kızlar şöyle kendime bir tane lavaş çıkardım. Bunu tost yapmayı deneyeceğim. Bakayım bugün nasıl olacak tostu. Şöyle sucuk koyacağım, kaşar koyacağım, salam da koyacağım hatta. Severim ben tostun içinde. Nasıl olacak? Göreceğiz beraber. Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Ondan sonra bastıracağım işte şeyde. Evet. Şu kadar yeter. Hatta şey yapacağım ya. İki tane böyle üstüne şey yapacağım. Pizza gibi yapacağım işte. Ay bunu ince ince doğrayamayacağım şu an. O yüzden şöyle yapayım işte. Evet, pizza tostu olacak ya hakikaten. Tam olarak pizza tostu. Aslında sosis de var, koyayım ondan da.
Tamam. Kaşarını da koyayım. Olsun bitsin. Daha kaşarı maşarı hiçbir şeyi kaplarına yerleştirmedim. Aslında rendelesem daha güzel olacaktı. Neyse. Şöyle yapalım. Ay, kaşarlar da kalın kalın oldu. İyi erisin şurada iyice işte. Evet, bu kadar yeterli kızlar. Üstüne de bir tane daha kapatayım böyle. Vereyim şimdi tost makinesine. Ve bakın güzelce pişti, kızardı. Gördünüz mü? Mis gibi. Çok azıcık da yağ süreceğim. Ay vallahi yağsız da olmaz. Yapıyorsanız azıcık yağ olacak kızlar. Çok az böyle. Oh, sıcak. Şimdi aldım bunu. Ay şeye koydum. Şunu kapatayım. Şöyle yer değiştirelim. Bakın buraya koydum. Hemen tabağımı da alayım. Yani börek gibi olmuş tosttan ziyade sanki kızlar. Tost börek. <laughs> Lavaş tost işte. Heh. Hafta sonu da yapayım. Murat da sever, çocuklar da sever böyle şeyleri. Yapayım valla. Şimdiye kadar hiç böyle lavaş almazdım ya. Yufka ekmek falan alırdık. Bazlama alırdık da böyle lavaş sevmedim diye. Hani bir kere aldım böyle sevmemiştim tadına. O yüzden almıyordum ama bu tür şeyler için güzel bence. Aho. Ve sanki fazla oldu gibi belki. Yemem iki dilimini. Şimdi bir tane de böyle hemen sallama çay yapacağım kendime. İnanın canım hiçbir şey istemiyor. Yanına da hiç peynir, zeytin bir şey koymayacağım. Şu büyük bardakta yapayım.
Ha böyle hasta da değilim ama yani evet düne göre, dün akşama göre biraz daha iyiyim, şükürler olsun. Baya baya iyiyim aslında düne göre ama yani ya yorgunluk da. Yani böyle bir kırıklık var üzerimde, o bir kesin yani. Evet şekerlerim, bunu da koyayım şöyle. Tamam, haydi bana afiyet olsun.
O zaman
Ertesi günden herkese selam kızlar, günaydın. Pardon. Diyeceksiniz ki Duygu niye böylesin? Çünkü maskeliyim. Çünkü eşim maalesef ki pozitif çıktı kızlar. Bir iki gündür böyle sesinde hafiften bir şu şeyi ayarlayamadım. Hafiften bir sesinde böyle, o da öyle dedi çünkü. Önce üşüttü diye düşündük. Hatta bende de öksürük başladı. Ondan sonra 2 gündür işe gidiyorum ama size dün dedi.
İçeride suluğum var. Bari onu getir.
Kızım bir saniye odana gir ve bekle Alya.
Çıkartmıyorsun odamdan.
2 gündür işe gidip geliyorum ama hep böyle gerçekten rahatsız olarak gittim geldim. Yani vücut ağrısı var. Yani yorgunluk mu, hastalık mı, üşüttüm mü anlayamadım. Sonra dün Murat artık demiş hani ne olur ne olmaz, gene de ben riske almayayım. Hani insanlara da riske atmaya gerek yok. Çünkü kalabalık ortamlara giriyoruz işte, ne olur ne olmaz diye bir test vereyim demiş. Hani iş ortamı, iş çalışıyoruz sonuçta. Hani ortamlara giriyoruz. O yüzden ne olur ne olmaz diye bir test vereyim demiş ve test verdi ve bu sabaha karşı testi çıktı kızlar. Maalesef ki pozitif işte. O yüzden de yani dedim ki büyük ihtimalle o zaman benimki de üşütme değil. Benimki de dedim o zaman korona olabilir. Yani Allah esirgesin, gene kondurmak istemiyorum ama sonuç olarak önlemimi almak durumundayım. Gidip hemen test verdim. Verdim ve geldim, şu an evdeyim. Hatta gelirken de markete ve eczaneye uğradım. Alacaklarımı hemencik aldım, çıktım. Yine böyle çift maske taktım. Eldiven taktım elime de. Kartımı da iyice şey yaptım böyle. Siz söyleyin, kolonyaladım böyle insanlara da verirken. Yani en ufak kimseye bir, en ufak yani zerre bir, Allah esirgesin bir böyle ne derler? Ya küçücük bir şey bile olsa hani asla benden de kimseye geçmesin. İşte belli olmuyor kızlar bu durumlar. Kim, ne zaman, kimden, nasıl olduğu, olacağı belli olmuyor. İş yerlerimizden mi geldi ya da işletten mi, bakkaldan mı? Görüşüyorsunuz sonuçta insanlarla. Sonuçta insanlar, sonuçta ailemiz var, birbirimize mi bulaştırdık? Yani hiç bilemiyoruz.
Ama dediğim gibi şu an için durum bu kızlar. İnşallah Rabbim en en hafifinden atlatmak nasip etsin. Sırt ağrım var şu an. Vücut ağrım var, yani eklem mi diyeyim, yani bacaklarımda özellikle ağrılar var. Ama bir de öksürük var işte. Öksürük beni açıkçası biraz şey yapıyor. Ama çok Allah'tan yoğun yoğun değil. Şu an için yoğun değil. İnşallah da ilerlemez. Tabii ki işte gittim, parol aldım. Bu arada eşimi aradılar tabii onun pozitif olduğu için. Filyasyon ekibi gelmiyormuş artık kızlar. Şey önermiyoruz dediler. İl Sağlık'tan aradılar sanırım. Covid merkezi ya da bilmiyorum. Bir yerden aradılar yani. İlaç önermiyoruz dediler. Yani var ya kızlar, ne diyeyim ya, hiçbir şey diyemiyorum. Bizim bu ikinci olacak eğer evetse benim de. Eşimin ikinci yani. Düşünsenize başta olduğumuzda Favimolları dayadılar bize. 8-8 içtik. Şu an diyorlar ki ilaç önermiyoruz. O zaman niye başta verdiniz? Ya bir şey diyemiyorum neyse kızlar. Ama şöyle bir şey var. Evet, başta ilacın bence bize etkisi oldu iyileşmemizde. Yani bilmiyorum ya ama ne diyeyim, ne hiç artık kendileri de bilmiyorlar ne yaptıklarını, biz de bilmiyoruz. Sadece Allah'a sığınıyoruz. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun tüm hastaların, bizim de, hepimizin yani kızlar. Öyle işte dediğim gibi hemen alacaklarımı aldım ve çıktım hızlıca. Bir daha bir daha artık çünkü dışarı çıkmayız o yüzden. Bir tane şu ekmekten yine aldım her zamanki gibi. Şu peynirden bir tane aldım. Bunu da Alya seviyor. En azından dedim biraz peynir yesin. Bu arada da beslenmemize ekstra dikkat etmek zorundayız. Yani biz yiyoruz ama Alya biliyorsunuz ne peynir ne bir şey yemiyor. Çocukların hani bağışıklığı düşmesin diye de. Alya'cığım bir iki dakika müsaade et anneciğim. Diyorum Alya. Biraz böyle süt aldım. 10 tane kadar. Çünkü evde süt var, günlük süt ama ben şimdi mutfağa girmelerini de istemiyorum. Ben dedim gireyim çıkayım mutfağa babanla birlikte. Bizim de sürekli maskemiz var. Onlara da yine odalarındalar ama yine de maske taktırdım onlara da. İşte kahvaltılarını da ben oraya götüreceğim. Eldiven takacağım. Eldiven de aldım. Vallahi elimden geleni yapacağım kızlar. İşte dediğim gibi Allah'a emanetiz yani. Yapacak hiçbir şey yok. Öyle. Şöyle yine işte süt aldım bol miktarda. Süt aldım dediğim gibi kahvaltılarda falan hemen ellerine vereyim diye. Isıtmakla bilmem neyle uğraşmayalım yani. Çünkü gerçekten insanda ne kadar iyiyiz desek de halsizlik de oluyor yani. Sonuçta. Şöyle ayran aldım 4 tane de. Ve şimdi kahvaltıda yemek için Altın gitmiştik. Oradan simit ve poğaça aldım. İşte içinde poğaçalar, simitler var. Böyle. Sonra Domestos'um vardı ama yedeklemek istedim. Şöyle 2 tane Domestos. Bir tane de şu şey hediyeliydi. Bu şekilde 23 liraydı kızlar. Almak isteyen olursa da bundan var bende, kullanıyorum. Ama yine böyle uygun olduğu için aldım bu şekilde. Sonra bir tane de böyle yoğurt aldım. Böyle işte 2,5 kiloluk mu kaç bilmiyorum.
Ve bir tane Evoni'nin şöyle maskesini aldım, bir kutu yine. Evde maskemiz azalmıştı. Çünkü sürekli artık evde de kullanacağımız için bir süre. İki tane böyle meyve suyu aldım çocuklarıma. Ama ay neyi unuttum ben ya. Meyve suyu deyince. Ah, portakal suyunu unuttum kızlar. Portakal alacaktım, pardon. Portakal var evde de yetmez. 2 file daha portakal alayım dedim. 2-3 file. Kıyma aldım. Kaburgadan çekildi. 95 lira kilosu. Şöyle Doğa bunu çok seviyor. İşte acıkınca falan atıştırsınlar diye 13 lira tuttu. Böyle çiğ köfte aldım. Altın bileklerin çiğ köftesinden. Şampuanım azdı. Bir tane şampuan aldım. İki tane de böyle sıvı sabun aldım. Ama dediğim gibi en önemli şeylerden birini, portakalı unutmuşum kızlar. Ha, bir tane de zeytin ezmesi aldım Doğa'ya yine. Seviyor o. Bir de tamam Aliyeciğim. Geliyorum annem. Sonra şöyle yüzlü eldiven aldım. Ay öbürleri çok pahalı kızlar ya. Ameliyat eldiveni ki gerek de yok yani. Bir kere takıyorsunuz atıyorsunuz yani. Örnek veriyorum, kahvaltı götüreceğim. Tak at tak at yani. Şu böyle ekmekçilerin falan kullandıkları var ya şeffaf, onlardan aldım. 7,5 liraydı. Bizim burada bir yer var, oradan aldım. Ve eczaneye uğradım. En önemlisi parol aldım. Parolumuz yoktu. Bitmişti. Bitmek üzereydi. Ve bir tane de şu U Plus'tan aldım kızlar. Bunun içinden iki şey çıkıyor, tüp. Ve Murat tamam. Şöyle suya atılıp içiliyor. Biz öncekinde de bunu kullanmıştık gerçekten. Çinkosu, minkosu, propolis hepsi var içinde. 69 lira da bunun fiyatıydı. Öyle işte kızlar. Yani alışverişimiz de böyleydi. Yine ihtiyaçlarım olursa da sağ olsun komşularım, birileri yardımcı oluyor yani. Hani onlardan şey yaparım, isterim, kartımı veririm, bir şey yaparım yani. Onlar önemli değil. Ama ben şimdilik bunları çıkmışken alayım dedim testten dönerken. Öyle yani. Evet, şimdi hemen şu poğaçaların yanına birer de süt ekleyeyim, vereyim onlara. Öyle canlarım, görüşmek üzere. Dualarınız bizimle olsun. Hatta tüm hastalarla olsun. Allah'a emanet olun, görüşürüz.